Sayın Sivil Toplum Kuruluşları Başkanları ve üyeleri, sevgili Kemaliyeliler. Kemaliye'nin gelecekteki vizyonunu anlatmaya geçmeden önce geriye dönüp baktığımızda ilçemizin ekonomisinin ve nüfus erozyonunun Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren ülke genelindeki gerek sosyal gerekse ekonomi olarak gelişmesine ilçemizin ayak uyduramaması sebep olmuştur. Nitekim bazı sanatlarla ilgili şirketler ve kooperatifler kurulmuş ise de bu kuruluşlar kısa zamanda başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Örnek sunacak olursak halı şirketi ve halı üretimine gerekli ipi sağlayan kooperatif kurulmuştur. Daha sonraki zamanlarda da resmi kurumlara bağlı olan karayolları şantiyesi, yatılı bölge okulu gibi oluşumlara sahip çıkılmamış, ilçe ekonomisine katkı sağlayacak bu oluşumlar komşu ilçelere gitmiştirler. En son olarak da beş yüz ortaklı çuval fabrikası Kematex kapatılmış, bütün makineleri hurda gibi satılıp bir satılıp bir oluşum da böylece sonlandırılmış, sonlandırılmış, ilçenin geleceği ile ilgili bütün çaba ve hayaller sona ermiştir. bin dokuz yüz doksan altı yılında ise hepimize, ilçemize önce Elazığ Üniversitesi'ne bağlı açılan, daha sonra Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'ne bağlanan çeşitli meslek dallarından yüksekokullar açılmış olup bir nebze de olsa ilçe ekonomisi ayakta durmaya çalışmaktadır. Sayın katılımcılar, gelecekte ilçe ekonomisinin tekrar refaha kavuşması için bazı önerilerimizi sayılar halinde okuyorum. bir. İlçemizde var, var olduğu söylenilen şifalı suların analizi yapılarak turizme kazandırabiliriz. iki. Zincirlikaya'nın yanına kadar araçla ulaşımı sağlayıp yanında kafe, çay bahçesi, araç park yeri yapıp turizme kazandırılıp görselliği çoğaltabiliriz. üç. İlçemiz çarşısında bir sokağı yöresel ürünler ve sanat sokağı yaparak bu sokaktaki iş yerlerine kaybolmaya yüz tutmuş el dokuma halıcılığımızın canlanması ve ekonomiye katkı sağlaması için halı tezgahları kurup halı dokuyup halı satışı yapabiliriz. dört. Çaltı köyümüzde kurulacak olan fabrikada Gözaydın köyümüzdeki demir madeni taşınarak işlenecek olmasından dolayı bu fabrikada üç yüz ile dört yüz kişinin çalışacağı söylenmektedir. Bu işçilerin ilçemizde konaklamasını sağlamak için ulaşımlarının önündeki engel olan taş yolu zemininin fabrikanın çalışmaya başlamadan önce yapılmasını sağlamamız gerekmektedir.
beş. İlçe yerleşim yerinin karşısından geçerek geçecek olan Karadeniz'i güneye bağlayacak olan altmış beş numaralı devlet karayolunun ilçemize en yakın bağlantısı olabilecek Toybelenköy civarındaki bölümlerinden sahil yolu araç giriş yolu bağlantısının yapılması. altı. İstanbul istikametinden gelişte ve gidişte ilk ve son durağın Kemaliye değil de Arapgir olmasını sağlamak için otobüs güzergahının Malatya istikameti değil de Sivas Divriği veya Amasya Refahiye istikametinden sağlanması için Bağıştaş yönüne çevirmeliyiz. yedi. Son yıllardaki okullarımızda eğitim seviyesinin düşmesinden dolayı aileler çevre illere taşınarak çocuklarının daha iyi bir eğitim almasını sağlamak isteme, istemelerinden nüfus erozyonu da yaşanmakta olup eğitim ve öğretime önem verip göçü de önlemeliyiz. sekiz. İlçemiz ekonomisi genellikle iç turizmle ayakta duruyor, dur, duruyor olup dur, duruyor olup ilçe merkezine ve köylerimize gelen yazılı hemşerle, hemşerilerimizin yaş ortalaması elli yaş üstü olup bu insanların çoğunun çeşitli sağlık sorunları olduğu bilinmektedir. Bu insanlar ilçede sağlık sorunlarına çözüm bulamadıklarında komşu il ve ilçelere gitmekte olup bu gidişlerinde de ister istemez bütün alışverişlerini oralardan yapıyor olmaları da ilçe ekonomisine kayıp verdiğinden sağlık kuruluşumuzun eksiklerini takip edip temin yolunu sağlamalıyız. dokuz. İlçe merkezinde altmış köyümüz için bir köy mahallesi kurarak her köyün ilçede bir evi olmasını sağlayarak devremülk gibi işletilmesini temin edilirse ilçe ekonomisine büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. on. İlçe, merk-, ilçe yerleşkesinin karşı yamacının arka tarafındaki Çoçu denilen yaylaya, Potar Yaylası'na, Sarçiçek Yaylası'na ve Kırkgöz mevkinin üst kısımlarına yayla turizmine kazandır, üst kısımlarını yayla turizmine kazandırmalıyız. Uzun yıllardır ilçe merkezine gelmek istemeyen köy, köylü hemşehrilerimizi bize olan kırgınlıklarını karşılıklı konuşarak, gerekirse köy gezileri yaparak, gurbetteki temsilcilikleriyle de irtibat kurarak tekrar kazanmaz, tekrar kazanmamızı sağlamalı, sağlamalıyız. Konuşmamı bitirirken hepsine, hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.